Sky istersen gelsene, burada ultim var.
Tamam geliyorum dur.
Ya amına koyayım. Ya kanka tamam vallahi baydı ya. Vallahi baydı.
Lan köz!
Jet canım beni dinliyor mu?
Dinlemiyorum.
Amını sikeyim, bir şey sileceğim. Amını hazır. Kanka gelin gelin B gelin B gelin B gelin. Odin alacağım, sikeceğim bunları.
Aa.
Odin al.
Aa.
Gel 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 Odin alacağım gel gel.
Peki Spike'ı nasıl?
Aa.
Ne oluyor orospu <laughs> evlatları?
Arkadaşlar Smurf'üm taşıyacağım, istediğinizi seçin. <laughs> Sıfır vurduktan sonra. Oğlum istediğinizi almayın, daşak geçtim, siz beni taşıyacaksınız bu oyun. Reis'e döndürdü ya. Gitti ya, bunları mı bekleyeceğim ama?
Beyler adam Smurf'üm dedi, bakalım ne olacak. Ben de merak ettim şahsen.
Bozma lan.
Bozma lan. 60 EZ. Adam Smurf oğlum, ciddi söylüyorum, benim pre ya. Adam Smurf. Seç taşıyacak.
Ne main rankı?
Kanka onun rankı immo ya. İmmo normalde. Taşı, her türlü taşır yani, sıkıntı yok. Taşımasa ben niye gireyim? Adam pre amına.
Kanka Sentinel geçsen.
Harbi kanka Sentinel geç.
Ne dedi?
Ama Gekko da taşıyabilir. Lamborghini pikmiş adam.
<laughs> Amına koyayım, 30'un son 3 saniye kala seçti. Nasıl bir Lamborghini bu?
Daha oyuna yeni girmiştir amına koyayım.
<laughs>
Arkadaşlar.
Selam arkadaşlar bugün
O hassasiyet de
Selam arkadaşlar bugün Doğan'la birlikte arkadaşlar bugün Diamond Elo'da Doğandal'la birlikte. Doğandal trollemeyecek tabii, ben trolleyeceğim. Bronz gibi oynayacağız, böyle CTRL'e basacağız falan. Doğan var yanımda, hoş geldin Doğan.
Ghost olan var mı? Ghost olan var mı?
Bir yardımcı olun hadi.
Var kardeşim, dur atayım ben.
Sağ ol canım. Teçhizat lazım.
<laughs>
<laughs> Ya ben atacaktım, hayır ya. Doğan hoş geldin dayı.
Dayı hoş bulduk.
Aa buradalar vallahi, dur CTRL'e basayım da.
Burada nerede var galiba tam olarak?
Orada. İyileşsin ekibim.
Bizim Smurf daha ısınamadı. Isınsın bir iki el.
Peki sırada ne var?
<laughs>
Şaşırtmaca mı? Aynen devam.
Ne olur skin isteyin, ben atayım size ne olur.
Böyle bu arada Hale Jale'de yani Reyna'da çok güzel skinler var. İsteyin, tavsiye ederim.
Spectre. Oğlum hiçbir şey yok lan çocukta.
Teçhizat lazım.
Spectre var mı Sky?
Ya al. Tamam gelsene. Var ben işte.
Ha da o.
Ya almadı, ben de silah almadım kendime bu alacak diye.
Senin ananı avradını sikeyim, 130 yemiş.
Lan yardım edin lan, yardım edin lan. Pıttığıma vuruyorlar lan.
Spike yerleşti.
Beni izliyor biri, beni izliyor. <laughs> Aa sen ölmüyor musun?
Bu el gelen takım olmadı ya. Av.
Şahin kör oldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, hepsi kör.
Isınamadım daha bir ısınayım, bunların pıttığına vuracağım dur.
Aynen kanka. Aynen, ben oradaki ısınmayayım diyebilir miyiz?
Kardeşim geri ana hesabıma immoyum ben.
Yok lan, normalde iyidir.
Kanka bir B'yi savunalım gözü. Sky gelsene yanıma ya.
Sky gitsene oğlum adamın yanına.
<laughs> Hiçbir şey demiyor adam bana.
Yarrak gibi vuruyorlar beni ya. Kör hadi info olak amına.
A olabilir. A oyna.
Şaka mısın? Yoksa ciddi misin?
Ne görecekler?
O ne oğlum?
Mid var.
Veya git.
Kör atacağım, hep bir anda girin.
At bakayım körü.
Oğlum kör atacağım, gir. Bekle. Kör atacağım, bekle.
Bir düşman kaldı.
Ona vurdum.
Helal oğlum.
Spike yer.
Şimdi kim öldürdü beni? Reyna. Reyna sende var bir şeyler. Bir hilesi.
Ay.
İyi iyi iyi. İyi iyi.
Sky bana Vandal atar mısın?
Yalnız karşı Reyna hile bu arada.
Ben varken başkaları
Uy gayı. Yarrağımı bebeğim ye.
Sky bana Sky atar mısın? Sky Sky atar.
Sky atarım kardeşim.
Eyvallah.
Ne görecekler?
Bu neon emellerin bacısını sikmek lazım ya.
Ayakta kalan son.
Ha?
Reyna bu ne oğlum?
Kanka karşı Reyna hile yoksa vuramaz.
Team ne kanka?
Kanka çok kötüsünüz amına koyayım.
Hayır. Reyna'nın neyime bak kanka.
Kanka hile olduğu için bu arada.
Oğlum Reyna iyi. Niye Reyna'ya laf atıyorsunuz ki siz?
Sky sende Vandal ne var? Ya da Phantom Phantom Phantom.
Burada var.
Benim Phantom'da şey var, anomali var.
O da var.
Bir yardımcı olun hadi.
Al bana.
Teçhizat lazım.
<laughs> Anlamadım bak. <laughs>
Anomali var bende Phantom'da.
Ya bak sen tut tut. Bak bunu görüyor musun? Kafana fırlatacağım ha. Öyle benim
Oğlum iyi Phantom'ı atıyorsun sonra daha ne istiyorsun ya?
koca bir yarrak. Pardon yanlış oldu.
Ya Reyna'nın yarram var ya.
Jet şey aç. Jet git kör atacağım. Git kör atacağım. Git git git. Git kör atacağım.
Hile kesin hile bu amına koyayım.
Hep burada.
Ya Discord oradaymış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye söylemiyorsun Sky?
Ya amınızı sikim oynasanıza. Reyna Jet.
Oğlum oynuyorum ya ben daha ne yapayım?
Abi çok kötüsünüz.
Oğlum benden bir kill fazla vurmuşsun. Nasıl iyi olabilirsin ki kanka sen?
<laughs>
Kanka eğimini gördüm amına koyayım.
Ya siktir git.
Sky Phantom canım. Sky istersen gelsene, burada ultim var.
Tamam geliyorum dur.
Ya amına koyayım. Troll gel, troll müsün Reyna? Gözünüzü seveyim oynayayım be.
Yo. Karşı hile oğlum, o yüzden vuramıyorum.
Kör atsana şuraya, info alsana.
Yiyeceğim nereden atacağız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha amına koyayım.
İnfo verin oğlum. Arkası geldi salağın.
A'da lan.
Tertemiz.
Oğlum çok kötü lan Reyna. Oha amına.
Ya beyler Reyna çok kötü ya. Reyna reportlayın.
<laughs>
Bren zaten amcık.
Rüzgar yolu göster.
Kimin presiyim oğlum? Ben kimsenin presi değilim ben.
Trend değil, değil.
Patates presisin.
Bu arada adam hile, o yüzden vuramadım. Ben iyiyim normalde.
Ya kanka tamam vallahi baydı ya.
Lan köz!
Vallahi bak.
<laughs>
Kanka muteleyeceğim bak biraz daha böyle devam edersen. Bırak da oyunumu oynayayım kazanayım gideyim ya.
Bana bırak.
Ya yeter amını s**.
Evet Memo ulti açtı.
Hadi Reyna izliyorum amına kodum seni.
Spike yerleştirildi.
İzliyorum.
Bak izlersen oynamam.
İzliyorum seni.
İzlersen oynamam.
İzle.
Aldı el aldı.
İzlemiyorum ya. Hadi izlemiyorum amına.
Diğeri de çıksın. Diğeri de çıksın. Ya kafama bomba atıyor bu ya.
Ne bekliyordun?
Oğlum bu ne amına?
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna sen
Claw.
Helal kanka.
bilerek.
Mevta.
Ha kanka bilerek yapsa bile yapmasa bile. Bilerek yapsa daha kötü de.
Bence iyi oynadı.
<laughs> Çok eğleniyor.
Kanka bari AFK kalsanıza para gelsin, ekodan çıkarız.
Harbi oğlum Gekko AFK kal da bir para gelsin ya.
Amını.
<laughs>
Jet. Jet canım beni dinliyor mu?
Dinlemiyorum.
Amını sikeyim bir şey söyleyeceğim. Amını hazır.
Söyle.
Ulti atacağım gel bu tarafa pikleme.
Tamam gel.
Yük kalmadı.
Dur. Tuttu tuttu tuttu.
Nereye tuttu amına koyayım? Nasıl oldu amına?
Oo aman.
<laughs>
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim nasıl vuramadık lan onu?
Ya kanka bu ne ya?
Nasıl tutmadı amına koyayım?
Ulan var sende bir şey.
Çıktı.
Salak amına söyle.
Şahin
Adamın ağzına girmesen iyiydi kanka.
Yani bizim Sky'da da bir hile var gibi ya.
Var kanka var var bende de var.
Bizi düşmana götürecekler.
31 ilesim.
Doğan ne yapıyorsun boş vakitlerinde? İnsanlar senden video beklerken.
Valla boş vakitlerinde ne yapıyorum?
Hı.
Geziyorum. Bol bol. Balığa gidiyorum.
B'de düşman var.
Ananı sikeyim bir canım kaldı. Hile kesin hile bu ha.
<laughs>
<laughs> Sky can versene.
Ananı sikeyim vurdum lan o kadar çıksanız 67 amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
<laughs>
Allah'ın sana.
Elal 5 TL Umut.
Ya hile oğlum ya. Yalnız Gekko'da bir şey var.
Eksiye 80 kanka, eksi 80 o.
<laughs> Hile sezdim.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? A sayda şuraya ulti attın, smoke attın, ulti attın.
Hayır.
Her iki tarafa kafa karıştırmak için.
Ama ne olması <laughs> hiledir lan.
Ne hiledir.
Allah'ım var mı acaba? Çok merak ediyorum kanka.
Ha, adam da mal amına koyayım taramayacak.
Aldın aldın aldın. Oğlum sen adamsın lan.
Bizim Omen hile aga.
Aldın mı?
Ne diyorsun lan?
Ağlamadı lan.
Aldın lan. Lan aldın aldın. Lan yaralamıştın salak. Oğlum ne yaptın sen?
O hareket yeterdi kanka. O hareket el aldırdı.
Kanka sikeyim hareketini amına koyayım. Sikeyim hareketini ya.
Ya Gekko doğru söylüyor oğlum az oynayın ya.
8-1 ya kanka ben alt F4 çekerim birazdan. Bu tur yenilemede alt F4 çekerim ben.
Adam doğru konuşuyor ya.
Ya amını sikeyim bir gün tatilim var sadece bir gün ya, sadece bir gün oyuna giriyorum amına koyayım haftada ya.
Ben olsam ben de çekerim.
Hep çalışıyorum orospu çocukları, ne hakkınız var benim oyunumu sikmeye ya.
Girme kanka. Girme kanka.
Harbi lan.
Burada. Burada ananı.
Ha, niye ölüyor?
Geliyor. Kaçın bence.
<laughs> Kapıyı aç.
O ne oğlum ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Klavyelesin.
Sizin yüzünüzden kendi elimde oynayamıyorum.
Çocuklar, birazdan Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Gidin elonuza ya. <laughs> Odin çekmiş lan bizim adam. Bacaklarına penisimi sürterim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gekko sende de bir hile var gibi Gekko.
Allah'ın var Allah'ın.
Değil aslında ama.
Ya ne alaka? O da var bir şeyler oğlum ya.
Kanka bunların Allah'ı var mı bilmiyorum.
Var bir şeyler var. Gekko itiraf et lan, ne var sende? Söyle.
Gekko'nun yanında duralım.
Gekko hilesin, net hilesin.
Bakalım bir hile.
Var oğlum var, otomatik kilitleme ya mouse'u.
Gekko nereye gelecekler? Gekko nereye gelecek?
<laughs> Adam hileci çıkardık ama.
Gekko nereye gelecekler
Ha, şu an hileyi kapatıyor anlamayalım diye. Yok artık.
Reportlasanıza beyler onu.
Harbi reportlayın abi şunu ya.
Reportlasanıza ben geçeyim ya.
Ben de report diyorum.
Ah, kızdım ama.
Tamam tamam hileyi kapatma, tamam aç hadi aç tamam aç.
Ha, raporladım.
Aa.
Hadi oğlum gel gel tamam ya hadi gel.
A'dalar A'dalar beyler A'dalar.
Acınızı sikeyim, siktir olun gidin buradan.
Tamam hileyi kapattın, tamam yerlerini söyle ya yeter.
Spike ortada düştü. Şimdi eğlenme sırası bende.
Gekko sen belli etmemeye çalışıyorsun herhalde. Ölmüşsün ya ondan soruyorum.
Harbiden kanka.
Gekko niye söylemiyorsun kanka burada olduklarını?
Bizden gocunuyor herhalde.
Oy.
<laughs>
Bak bizim immoyu gördünüz mü Smurf'ü?
Ya oğlum vururuz dedik mi vururuz. Gekko yüzünden vuramıyordum ben. Önümü kapatıyordu hep.
Adam açılmaya başladı şimdi bak.
Gekko Skype al da Discord al da şey yapalım. Kurarsın sen hileyle mileyle bir şey yaparsın. Ya muteledin mi cidden bizi? Gekko tamam aç hileni. Mutemizi kaldır.
Gerideydi şu an hileyi ayarlıyor.
Ya bize mute attı sürekli, hile diyoruz ya Valorant banlamasın diye muteledi bizi kesin.
Gekko beni muteledi mi Gekko?
Böyle kahpeleri banlayacak işte bu arada.
<laughs>
Böyle hile kullanan kahpeleri banlayacak abi.
Dolduruyorum.
İnsanların hakkına girenler banlanır böyle.
Aynen öyle kanka. İnsanların aklına giriyor amına.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Reyna toptur orospu çocuğu Reyna.
90 vurdum Reyna can çekiyor sağda.
Sıra sende.
İş tamam. Şahin uçtu.
Oo.
Mal Gekko, Spike kur, Mal Gekko.
Hayır.
Gekko açsana hileyi Gekko.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Heh.
Oy.
Ya oğlum hileyi kapatma ya. Hileyle iyi oynuyordun sen ya.
Gel gel abi, B gel B gel B gel B gel B gel B gel.
Ha demek ki adamlar orada değilmiş beyler, gelin hileyi açtı tekrar.
B gel B gel B gel B gel. Cidden açtım bu arada.
Koşun koşun beyler.
Cidden açtım mı?
Cidden açtım aptallar. Ver o spike'ı.
Nasıl pik atıp ölüyor şimdi iyi izle.
Kanka seri oynayın şöyle çabuk seri emrediyorum.
Gekko neredeler? Çabuk söyle Gekko.
Oyna buna.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Oğlum ben niye adam vuruyorum? Ben vurmayacaktım dur. Gekko şunu al, al kankuş denen itine kurdur şunu ya.
Geldi comeback.
Lan Gekko adamlar nerede Gekko? Kaç kişi A'da var? Kaç kişi B'de var?
Bu senin için.
Bu sefer B'de bence 3 kişi durur.
Anan amında desem ayıp olur mu kanka?
<laughs> Tamam lan sevdim sizi, hadi oynayalım amına koyayım ölümünü hadi.
Ya hayır bizi sevmemen lazım oğlum ya. Orospu çocuğu PKK böyle pusu atmıyor. Gekko fullledin mi lan, ne yaptın?
Fullledim kanka.
Gekko senin yüzünden ha.
<laughs> Ya sus amına koyayım.
Bizim İmmo başladı.
Kanka full B, full B, full B, hadi full B oğlum hadi.
He adamlar burada değil yani, anladık tam.
Oh shit man. Ne sevdim lan sizi, hadi oynayacağız ama.
Her şey B stack var.
Kanka gerçekten 60 Hazreti Yasuo monitörü mü var?
Evet. Hazreti Yasuo'yu beğendim ama. Oy.
Vay amına koyayım.
Baba. Oy.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ya Gekko!
Spike'ı kur kankuş.
Gekko hileyi adamların pıttığına vurmaya programlamış.
Birinin eci var. Eci var birinin. Market geldi, market geldi.
Solunda geldi bak. Gekko kulaklık hilesi de açsana.
Ananın amını açacağım.
Ya Gekko.
<laughs>
Kanka gelin gelin B gelin B gelin B gelin. Odin alacağım, sikeceğim bunları.
Aa.
Odin alacağım.
Aa. Aa.
Gel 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 Odin alacağım gel gel.
Peki Spike'ı nasıl?
Aa.
Ne oluyor orospu <laughs> evlatları?
Yalnız Gekko hileyi açmasa kazanamazdık ha.
Başladım oğlum, başladım ben.
Dediğin gibi kanka.
Ben başladım.
Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Gel B'ye gidelim.
Alırsak lan hepinize 1175 VP. Söz.
Ulan açtan ağzı kokusu buraya geliyor ama sen ne anlat?
Yok sadece Jett'le Reyna pardon. Sadece Jett'le Reyna Sky'ın parası var amına. Almayanın adı orospu evladıdır.
Tamam.
Nasıl galyana getiriyor amına koyayım.
Omun sen sağdan oynasana, sağa kör atıp oyna. Sola ben atacağım. Sağa kör at amına koyayım.
Ya kanka timing'e gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eli al 1200 BP.
Allah'ın var mı senin? Acaba Allah'ın var mı ya?
Ya Gekko hileyi açsana tekrar, niye kapatıyorsun?
Son sayı.
Yalnız Reyna hile. Terbiyesiz, utanmaz, ahlak.
Kanka full B'den ayrılmıyoruz bu sefer. B'den ayrılmayın. Kanka ultim var, ultim var, ultim var.
Senin ultin hiçbir zaman işe yaramadı ki amına koyayım. Neyse gir hadi.
Hiç atmadım ki amına sikeyim.
Attın ya amına siktiğim.
Oy gördün mü?
Can isteyen gelsin.
Gebereceksin, gebereceksin. Abi Gekko report bu arada ya.
Eli verirseniz bu arada Gekko yüzünden.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Evet.
Kankuşu vurdular.
Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay harbiden iyi bu arada ya.
Sessizlik.
Bu ölür amına koyayım. Bu
Sessizlik.
Tek tabanca.
alamaz ki.
Hile.
Gekko Allah diyen kurbağa sen misin?
Hile hile hile.
Savunucular kazandı.
<laughs>
Hile beyler, adam hile.
Gekko Allah diyen kurbağa sen misin birader?
Allah diyen.
Plat 3'e düştü hesap amına koyayım.
Ciddi gaming şimdi.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Doğan'la uzun zamandır video çekmiyorduk. Teşekkür ederiz Doğan'a da pıttığını yediğim.
<laughs>
Karşılaşma bulundu.
Oyun başladı.
Eyvallah.
Görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah eyvallah.